Kahvaltı ederken adam tuhaf bir şey fark etti. yirmi yıldan uzun süredir sol bacağında topallayan erkek kardeşi aniden sağ bacağını topallamaya başlamıştı. Bunun üzerine kardeşine ne olduğunu sordu. Kardeşi birkaç saniye donup kaldı ama Jack'in yanıldığında ısrar etti. Sonra bir şekilde topallama tekrar sol bacağına geçti. Hayal görüp görmediğinden emin olmak için kardeş pencereye yaklaştı ve gizlice aşağıdaki kardeşini izledi. Tam o anda topallayan kardeş aniden normal yürümeye başladı. İlk başta Jack her şeyin bir göz yanılsaması olduğunu düşündü ama tuhaf olaylar art arda gelmeye başladı. O zamandan beri ev sessizleştiğinde büyük kardeş gizlice dışarı çıkıyordu. Bazen şafak sökene kadar geri dönmüyordu ama şafakta hiçbir şey olmamış gibi yatağına geri dönüyordu. Bir süre sonra Jack kardeşinin geceleri nereye gittiğini merak etmeden duramadı. Böylece bir gece kardeşinin uyku taklidi yaptığını gördükten sonra Jack de masanın önünde uykuya dalmış gibi yaptı. Ama gözlerini kapattıktan yarım saat sonra kardeşi arkasından gözlerinde öldürücü bir bakışla sessizce yaklaştı. Bir kalem aldı ve yavaşça Jack'in gözüne doğru bastırmaya başladı. Jack'in gerçekten uyuduğundan emin olana kadar kalemi bırakmadı. Sonra sessizce kapıdan çıktı ama bilmediği şey Jack'in onu gizlice takip ediyor olduğuydu. Büyük kardeş çok dikkatliydi ve sürekli arkasına bakıyordu. Kimsenin kendisini takip etmediğinden emin olunca hızla büyük adımlarla yürüdü. Jack gözlerine inanamıyordu. Kardeşi bir taksiye bindiğinde Jack hemen başka bir taksiyi durdurdu ve şoföre onu gözden kaybetmeden takip etmesini söyledi.